Ve haberlerin ardından dönelim stüdyoya. Programın başında da söylediğim gibi bugün gümrükleri konuşacağız. Bir yönetmelik değişikliği e, ortak basın açıklaması yaptırmaya itti sektörü. E, nedir bu? Hayatımıza neler girecek? Bugünlerde ihracatçılar, üreticiler çok ciddi sıkıntı içerisinde. Aslında dış ticaretle uğraşan herkes bu sıkıntıları yaşıyor. E, nedir, ne değildir? Bunu e, masaya yatıracağız. Çok eski bir meslek grubunu e, ağırlıyoruz. E, bin dokuz yüz dokuz değil mi?
dokuz yılında, evet.
yüz beş yıllık neredeyse bir meslek. İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Genel Sekreteri Sayın Mümin Günler bugün Ekopolitik'in konu. Sayın Günler hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, yüz beş yıllık mesleğin, mesleğe sahibiz bir e, Türkiye'de değil mi? Önemli.
Evet.
Fakat e, <laughs> S T K'lardan bir ortak açıklama burada beni hayal kırıklığına uğrattı. yüz beş yıllık bir tecrübeniz var ama hiçbir şey sormuyorsunuz. Geleceğim buna. Ee, ortak basın açıklamasında şu öne çıktı. Dış ticaretimiz risk altında. Gümrükte ne oluyor? Biraz buradan başlayalım.
Öncelikle e, ekran başında bizi izleyen tüm izleyicilerimize hayırlı sabahlar diyor, diliyorum. Hem e, şahsım adına hem de İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği adına saygılar sunuyorum. Özellikle bizi konuk ettiğiniz için de kanalınıza da teşekkür ediyorum. E, tabii e, Türkiye dış ticarette de hızlı bir şekilde bir e, büyüme trendinde. Dünyada da böyle. Tabii belli bir dönemlerde e, dünya ticareti, ekonomik dünyadaki ekonomik krizlere paralel olarak e, büyüme trendleri de ona paralel olarak ülkemizde de yansımalarını ortaya koyuyor. E, ülke dış ticareti dört yüz milyar dolarlık dış dört yüz milyar dolara yakın dış ticaretin e, büyük bir bölümü gümrük idarelerinin denetim kontrolünden ve gümrük müşavirlerinin de e, bir e, gümrük idareyle işbirliği çerçevesinde yapmış oldukları e, işlemlerin sonucunda e, daha etkin, daha düzenli, daha güvenli ve e, bir denetimi ortaya koyan bir yapı.
Hı hı.
E, bu yapıda da e, doğal olarak da e, belli bir düzenlemelerin yapılması gerekiyor.
Hı hı.
E, bu düzenlemeler yapılırken de bunun uygulamaya ve iç ve dış ticarete yansımaları ne olduğunu ortaya koymak için de e, gümrük idareleri, bakanlığın sivil toplum kuruluşları ve gümrük müşavirleri ve partnerleriyle işbirliği içerisinde olması halinde yansımalarının daha uygun ve daha e, düzgün olacağı kanaatindeyiz. Bu son dönemlerde yapılan e, sık sık veyahut da gündeme gelen gümrük idarelerindeki değişiklik ve mevzuat değişikliğinin getirisini, götürüsüne de baktığımızda e, Amaç mutlaka bir etkin denetiminin nasıl yapılacağını e, ortaya koyuyor gibi gözükse de bunun yansımalarının e, kamuoyunun baskısından da veyahut da tepkilerinden de anladığımız kadarıyla bayağı mağdur olan gerçek sanayici, gerçek üretici, gerçek ihracatının zorda olduğunu görüyoruz.
Peki yani dış ticaret için bakın e, dış ticaretimiz niye risk altında? U N D, UTİKAD, sizin gümrük e, müşavirleri e, tebliğ ile ilgili, İ G M D, MÜSİAD, İTO üyeleri ve sizler bir araya geliyorsunuz ve bir basın açıklaması yapıyorsunuz.
Evet.
Bakın bu Türkiye'de yer yerinden oynaması gerekiyor değil mi? Bugünlerde üretim ekonomisi konuşuyoruz ya, hani tırnak içerisinde zaten bizim satmak gibi bir e, ihtiyacımız var.
Evet.
Alırken de doğru almak gibi. Yani biz doğru bir gümrük mevzuatımız olmalı. Şimdi iyi kötü işler biraz rayına oturmuştu. Aksilikler de vardı, suistimaller de vardı. Onun da altını çizelim. Şimdi ne oldu? Bu gümrük yönetmeliği ve yetkilendirilmiş gümrük müşavirliği e, tebliğ niye yayınlandı? Ya, daha kritik, niye kimseye sorulmadı?
Evet, şöyle söyleyebiliriz onu. Şimdi bir ülkemizde uluslararası bir birliğin bazı anlaşmalara taraf olduğu anlaşmaları, özellikle Kyoto Sözleşmesi'ne baktığımızda e, biz ülkemizde bu sözleşmeye tarafız.
Hı hı.
Kyoto Sözleşmesi'nde gümrük işlemlerinin basitleştirilmesi, basitleştirilmesiyle birlikte e, etkin denetimlerinin nasıl yapılacağını ortaya koyuyor. Burada e, gümrük işlemlerinin e, basitleştirilmesi demek etkin denetim anlayışını ortadan kaldırıyor anlamı taşımasın. Bunun dünyada etkin denetiminin nasıl yapılacağı belirlenmiş ve bilinen bir kriterler var.
Hı hı.
Risk analizlerine dayalı kriterler var. Bu kriterler de elektronik altyapıyı çok iyi kullanmak, e, riskli veya e, eşyaların, riskli firmaların, riskli ürünlerin denetimi artık sistemsel olarak takip edilebilmekte. Bunun yanına da kolluk kuvvetlerimizin, istihbaratı birimlerimizin de bir araya gelmesiyle bu denetim daha e, etkin ve nokta atışlı olabilir. Burada bunu pek fazla e, tercih etmediğimiz gözüküyor bu yapılan düzenlemelerle. Örneğin ilk e, hareketlerde üst üste iki tane e, yönetmelikte ve tebliğde yapılan değişikliklerde birinci değişikliğin e, antrepolara gelen bütün eşyaların tamamına yüzde yüz oranında vergi alınması öngörülmüştü. Bu dünyada örneğini ben bilmiyorum, bilmiyorum var mı yok mu. Özellikle hem kalkınmakta olan ülkeler ve gelişmiş ülkelerde kesinlikle yok ama onun altındaki ülkelerde var mı bilmiyorum.
O da konumuz değil zaten.
Evet, e, böyle bir e, süreci e, bilmiyorum ama e, bu tabii başta e, iki yüz milyar dolarlık Bir e, dış ticaretin e, eşyalarının gümrük antrepolarına geldiğini düşünürsek, burada hangileri e, gümrük antrepolarında teminat kapsamı dışında kalır? Geçici depolama yerleri ve direkt taşıt üstü işlemler teminat altında değil, geri kalan bütün ithalat ve ihraç, ithalat eşyalarının vergilerinin tamamının teminat altına alınması anlamıydı. Bu da iki yüz milyar dolara yakın bir e, ithalatın vergilerini düşündüğümüz zaman da e, bir de şu açıdan bakarsak e, mali bütçemizin ithalde alınan vergilerin payı yüzde kırklara yakın.
Hı hı.
Yani K D V'si, Ö T V'si, vergisi, böyle bir rakamın, bu da yirmi otuz milyar dolarlık bir kısmın yıllık bazda teminat altına alınmasıydı. Bu zaten kitleyecekti ortayı. on yedi Aralık'taki süreç başlayacaktı. Bu sıkıntılar görülünce bakanlık mevcut teminat risklerini yüzde ona kadar çekti. Çekmeseydi zaten çok büyük bir sıkıntı olacaktı.
Sıkıntı olacak.
Bu fark edildi, durdu. İkincisi, tabii bu antrepoların giriş çıkışlarındaki bazı e, denetim ve kontrollere baktığımız zaman Türkiye yılda altı buçuk milyon beyanname işlem görüyor. Transit, ithalat, ihracat, antrepo, bu çok büyük bir rakam. Bunun içerisinde bazı suistimal konu olan işlemlerin olma ihtimali her zaman vardı, bugün de var, geçmişte de vardı, gelecekte de olacaktır. Bu suistimaller oluyor diye tüm e, sistemin etkin denetim yapacağımız varsayımıyla e, bütün giriş çıkışların e, etkin bir şekilde e, fiziki e, kontrollerin yapılmasının mümkün olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
İşte az önce dediğimiz gibi burada bu etkin denetimin nasıl yapılacağını, gelişmiş ülkelerde risk kriterleri nasıl olduğunda zaten bizim de altyapımız buna müsait, bu şekilde yapılması lazım. Burada da bir e, iyileştirmeyi son e, geçen haftadan bu hafta başından itibaren de bunda da bir iyileştirme olduğunu görüyoruz. E, bu da e, bakıldı ki bu iki üç aylık dönemdeki bu etkin denetimlerin e, çok fazla e, kayda değer bir e, getirisinin olmadığı görüldü.
Getirisi olmadı.
Yani kıyaslama yapıldığında e, bu kıyaslamada etkin bir zafiyetin olmadığı görüldü. Şimdi normale doğru çekilmeye başladı.
Şimdi, şimdi burada sıkıntı şu. Ee, bakın bir takım düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu da her devletin hakkıdır zaten. Fakat e, ne ikili anlaşmalara uyan düzenlemeler bunlar, ne bizim e, geleneğimize uyan düzenlemeler. Artı bakın suistimaller oldu mu bu ülkede gümrüklerde? Acayip oldu. Bunu çok net söylemek lazım.
Evet.
Fakat Hepsine yaymak gibi bir hastalığımız var bizim. Nitekim siz e, S T K'ların yaptığı ortak basın açıklamasında da, sizlerin e, duyurularınızda da dün yirmi üç Aralık kimya sektöründen bir açıklama geldi. Diyor ki e, mesela ihracatçılar ham madde ithalatında gümrük engeline takıldı diyor. E, açıklamayı yapan da İGMİK Başkanı Sayın Murat Akyüz. Diyor ki sapla samanın karıştığı dürüst sanayicinin mağdur edilmemesi gerektiğini e, belirtti. Yani şimdi yolsuzluk var mı? Var. Ama bir tane hırsız var diye, beş tane hırsız var diye altı buçuk milyonun birden hırsız muamelesi yaptığınız zaman ticaret kilitleniyor. Bu nasıl bir mantıktır? Nasıl bir yaklaşımdır?
Şimdi e, tabii bazı o kadar çok bize de e, bazı şikayetler e, buna benzer e, sıkıntılar geliyor. E, geçen gün Türkiye'nin en e, lider kuruluşlarından bir tanesi, ihracatta da e, çok büyük bir e, potansiyele sahip bir firma getirdiği ham maddelerin bir beyannamede kırk konteyner ham maddesi var.
Hı hı.
Bu da stratejik ürün, mal dünyada ürün bulmakta da zorlanıyorsunuz.
Hı hı.
E, bulduğunuz ürünün kırk konteynerin de X-ray'den geçmesi ve hepsinin tam tespit yapılmasının e, e, limanlardaki veya firmadaki maliyet kayıplarını alt alta üst üste topladığınız zaman korkunç derecede bir rakam oluşturuyor. Bu da e, dünyadaki e, rekabetin e, zor olan şartlarda olumsuz bir yansım.
Fiziken imkansız gibi bir şey anladığım kadarıyla.
Tabii tabii yani düşünün böyle bir imkan. Çünkü bazen almış olduğunuz kararların aşağıda uygulamadaki e, yansımalarını e, çok fazla etkisi olduğunu maalesef göremiyoruz. Bunu uygulayan birileri olarak söylüyorum.
Hı hı.
Burada tabii bu hani denetim anlayışındaki e, bu düzenlemelerle birlikte yetkilendirilmiş gümrük müşavirlerinin buradaki rolü neydi? E, neden bu süreç içerisinde e, en fazla mağdur edilen veyahut da mağdur olan kısım olduğuna baktığımızda da aslında e, iki bin sekiz yılından öncesinde yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri diye bir kavram yoktu. E, bakanlık e, geçmişteki yaşanan sıkıntı, problem ve personellerin yetersizliğinden dolayı e, artık gelişen e, dünyada da buna doğru giden sivil toplum kuruluşlarının, meslek kuruluşlarının e, yapmış olduğu işlemlerdeki sorumluluk üstlenmesi ve e, doğru e, yönetmesiyle e, bakanlıkla e, yüz beş yıllık tarihi geçmiş olan meslek kuruluşu bir noktada doğru bir karar olduğunu da düşündüğümüz e, belli sorumluluklarını, yetki ve tespitlerini, denetimlerini yet-, yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri eliyle yapılmasına karar verdi.
Hı hı.
Burada da belli bir statü koydu, belli bir bilgi birikimi, belli bir tecrübeyi ortaya koydu. Bu belgeyi alanlar e, gümrük idarelerinin iş yoğunluğundan dolayı yapamadığı bazı işlemleri bunlara verdi. Yeminli mali müşavirler benzeri bir yöntem.
Yani noter statüsünde.
Evet.
Her önüne gelenin yapmadığı.
Tabii ve bunu da tabii yapamadığı gibi ve burada da karşılıklı müeyyideler var. Bu yaptığı işlemlerden dolayı da müteselsilen sorumluluğu olan da bir Hı. meslek mensubundan bahsediyoruz. E, burada ne oldu da e, bu e, birdenbire dört bin beş yüz kişiyi ilgilendiren, e, akşam e, bir şirketinde e, işveren, yanında çalışan işçilerle e, akşam uyuduğunda e, sabah işine giderken sabah kalkıyor, bir bakıyor ki birdenbire bütün elindeki bütün imkanların alındığını görüyor. Bir bakıyor ki bir şokla uyanıyorsunuz burada. E, bunu bilmiyorum yani eğer e, buradaki yaşanan son e, kamuoyunda işte e, Mersin'deki e, et olayı, e, ne bileyim e, İstanbul'daki işte zehirli ayakkabı denen veyahut da zehirli ayakkabı demeyelim onu da insan sağlığını yani e, olumsuz yönde etkileyebilecek e, üzerinde ürün, yani bir ayakkabılardan bahsedildiğinde buradaki suistimalin antrepolardan yapıldığı e, gerekçesi veyahut da iddiasıyla e, bunların da sorumluluğunun tamamının Y G M'lerde olduğu söylenerek yetkilendirilmiş gümrük müşaviri bu yetkileri elinden alalım. Aslında e, bu böyle değil. Bu her ne kadar yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri sadece e, eşyanın e, antrepo giriş çıkışlarını kontrol etmekle yükümlü. O eşyanın e, muhteviyatını, içindeki malın gerçek değerini, cinsini, adedini ise gümrük idarelerin denetim ve kontrolünde olan yerler.
Muhteviyatı ayrı. Aa, bir dakika, bir dakika. Çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Yani aslında kamunun yapması gereken görev farklı yetersizliklerden dolayı yerine getirilmediği için kamu kusura bakmayın ben hatalıyım diyemiyor. Aradaki gümrük müşavirini yakıyor. Doğru mu? Doğru mu anladım daha doğrusu?
Şöyle söyleyelim, tam anlamında öyle değil. Burada e, bir hata var, bir problem varsa bu yargıda tam anlamıyla kesinleşmemiş olan bir hatanın nereden kaynaklı?
Halen yürüyor.
Tabii şimdi bu antrepoda mı değişti? Antrepodan e, kapıdan çıktıktan sonra araçta mı değişti, yolda mı değişti? Bunun ancak yargı sonucunda ortaya çıkması lazım. Bu ortaya çıkmadan bunun sorumlusunun tek başına yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri demek erken bir beyan yapmak anlamına gelir. Bu hep böyle görüşüyoruz ki yani bu yani yargıdaki burada mutlaka bir hata var. Bu hatanın gerçek sorumluluğunun kim olduğunu bulmamız gerekiyor.
Burada şunu da söylemek istiyorum. Az önce hani devlet kendi sorumluluğundan vazgeçiyor. Hayır, devletin yetkilendirilmiş gümrük müşavirlerine geçiş sürecimiz bizim şuydu. Biraz teknik olsun da istemiyorum. Biraz da insanların da anlamasını gerektiğini belirterek e, Avrupa Birliği'ne ve Gümrük Birliği'ne girdikten sonra bizim e, Gümrük Birliği, Avrupa Birliği'nin gümrük mevzuatını uyguluyoruz. Her geçen gün özel antrepoların e, çoğalmakta olduğu, bu da doğrudur. E, dış ticaret her geçen gün artınca buna paralel olarak da fiziki alanların, depolama alanları da çoğalıyor. Bugün yaklaşık e, C, A, E tipi bin beş yüz civarında Türkiye genelinde özel antrepolar var.
Hı hı.
Şimdi bu antrepoların eskiden bunlar daha azdı. Az olunca memur koyabiliyordu oraya gümrük idareleri.
Şimdi yetişemiyor.
Şimdi her geçen gün adet artıyor. Artınca da burada zafiyet doğmaya başladı. Bunu nasıl e, kontrol edelim deyince görev e, dağılımı yapıldı diyelim kendi içimizde. Yani e, bakanlık size yetkilerin bir kısmını, siz de zaten bu konuda uzmansınız, biliyorsunuz.
Hı.
Hatta e, bizim e, büyük bir, belli bir kesimimizde idareden ayrılan üst, üst düzey genel müdür, daire başkanı, muayene memuru, müdürler bilen, oradan ayrılıp da bu mesleğe dönenler.
Kamuyu bilen yani. Hı hı.
Yani burada farklı bir yerden gelmiyor. Zaten hepimiz aynı camianın insanlarıyız. Böyle bir süreçte e, bu zorunluluktan dolayı yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri antrepoların giriş çıkışını kontrol ederken e, gümrük bunlarla ilgili denetim yapmayacağı anlamına gelmiyor. Etkin bir denetim yapılmalı. Eğer bundan sonra e, gümrük idareleri tekrardan e, kendi memurlarıyla kontrol edecek olması mevcuta alternatif ve çözüm olmadığını düşünüyoruz. Sebebi ise geçmişte zaten denenen bir yöntemdi. Onun oradaki olumsuzluklarından dolayı ne yapmak lazım dediğimizde, evet, mevcut sistemin daha iyi etkin denetime nasıl ulaşması gerektiği konusunda oturup uygulamada ve idaredeki akil kişiler oturup etkin denetimi nasıl yapmak hepimizin menfaatidir.
Olmadı zaten diyorsun.
Çünkü bir şey daha söyleyeyim, hepimizin menfaatidir.
Lütfen.
Eğer doğru ve suçluyu bulmadığımız takdirde, doğru ve suçluyu bulmadığımız takdirde tüm iş dünyasını, tüm gümrük camiasını, tüm gümrük müşavirlerini sorumlu tutmak ülkeye ve işe, dünyasına da bize zarar getirir.
Bu iş ona dönmedi mi? Tam da onu biraz açalım istiyordum. Çünkü şimdi bakın, örnekten yola çıktınız ki onların da hala masumiyet hakkı karinesi vardır, evet. Dava sürüyor diyorsunuz ama şimdi bakın orada diyelim ki bir yetkilendirilmiş müşavir, diyelim ki diyorum, Suistimal etti. Kim? A, B, C kimse.
Evet.
Firma suistimal etti. Tamam.
İdare yönetimi.
İdare, şu bu. Toplasanız on tane adam yapar. Şimdi on tane adam için bütün yetkilendirilmiş gümrük müşavirlerini, bütün söz konusu sektörden yola çıkayım, ayakkabı sektörünü, bütün e, gümrükte çalışan kamu personeli yok etmek nasıl bir mantık? Neyi çözecek ki bu?
İşte e, burada e, hukukun temel prensibi suç kişiseldir. E, suçu kim işliyorsa o suçlu cezasını çekmek gideceksin.
Sonuna kadar da masumsa da masumdur.
Bunun kimse zaten kimse bunun arkasında yok. Kimse kimseyi de savunacak durumda yok. Bu bizim meslektaşlarımızdan da olsa, idareden de olsa, antrepo işleticisi de olsa, e, firma sahibi de olsa eğer bu bulunabilir.
Herkes için geçerli.
Çok da zor bir tespit değil bu. Bulunabilir. Suçlu kimse cezasını vermeliyiz. Ama asıl bu tür bir suistimallerin nereden kaynaklandığını tespit edip bunları önlenmeye yönelik çalışmaları da yine meslek kuruluşlarıyla birlikte e, bakanlığın müştereken bunlara çözüm bulmasından daha doğal hiçbir şey olmaz ve herkes de bunun arkasında durur, iş dünyası da durur, gümrük müşavirleri de durur, gümrük idaresi de durur. Topyekün herkesi cezalandırmak gibi bir e, denetim anlayışı e, gelişen dünyada bu çok e, makbul görmüyor ve biz bu konuda gümrük müşavirleri ve yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri bir onur mücadelesi veriyor. Sanki e, burada suçlunun müsebbibi buydu ve onların da elindeki yetkileri aldık, biz işi çözdük demek başka bir şey. İnsan her yerde bir ekmeğini bir yerde bulacaktır. Hiç kimse de aç kalmayacaktır ama e, bir mağduriyetin yaratılmış olması da e, o da e, bir hukuk e, anlayışı içerisinde, bir adalet anlayışı içerisinde e, topyekün cezalandırılması da e, ben kabul etmiyoruz ve meslektaşlarımız da bu konuda bizlere çok baskı yaptı.
Elbette. Kabul edilebilir değil.
Biz kimiz diyorlar. Çoğu diyor biz devletten e, ayrıldık. Orada biz e, bazı kanunlara, bazı mevzuatlara e, imza attık. Orada muteber, orada doğru, orada dürüst kişilerdik. E, belli bir şekilde ayrıldık. E, müşavir olduk. O yetkiyi de kanunla verilmiş bir yetkiyi geldiğimizde biz e, kötü insan gibi kamuoyuna algılandırılması da bizleri üzdü.
Nasıl çözülür? Bir dakikada da onu alayım. Bu ne yapmak gerekiyor? Şimdi ne istiyor e, sektör? Çünkü anladığım kadarıyla ihracatçı, ithalatçı da şu anda yandım Allah çekiyor. Ne yapmak lazım hemen acil?
Şimdi e, mutlaka e, paydaşların, sivil toplum kuruluşlarının, meslek örgütlerinin ve idarenin bu uygulamalarda birlikte hareket etmesi gerektiğini söylüyoruz. Etkin denetim ise, etkin denetim ise risk analizlerine dayalı, e, nokta atışlı olmalı, e, denetim yaparken doğru dürüst e, mükelleflerin veyahut da sanayicinin e, ekstra maliyetlere neden olmayacak e, istihbaratı e, birimlerin e, nokta atışlı denetim yapması, sondaj usulü eşyalar etkin bir şekilde denetilmeli. E, bununla birlikte e, evet, eğer arada çıkıyorsa e, sorumluların da cezalandırılması gerekiyor.
Sorumlular da cezalandırılmalı. Bu kadar basit aslında. Ee, bu iş büyüyecek anladığım kadarıyla, geri adım e, atılmazsa, biraz sıkıntılardan dolayı geri adım atılmış gibi gözüküyor ama halen sorun ortada duruyor. E, gerek ithalatçı gerekse ihracatçı. Yani siz sadece bir mesleki onur mücadelesi veriyorsunuz. Öbür tarafta da e, herkesin canı yanıyor.
Evet.
E, hele ki böyle iş yapmanın veya e, ihracatın aslının midesine girdiği bir süreçte. İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Genel Sekreteri Sayın Mümin Günler, çok teşekkür ediyorum. E, bu konuyu takip edeceğiz. Bu ilginç bir konu. Daha da devam edecek öyle gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Sayın, e, bir yönetmelik değiştiriyorsunuz. Daha doğrusu şunun altını çizelim. Gümrüklerde sıkıntılar oluyor mu? Oldu. Oluyor. Hepimiz biliyoruz. Hani o e, bazıları gümrüğe hiç takılmadan da geçebiliyor. Bugünlerde paraları iade edilenleri biliyoruz. Şimdi e, fakat ortada bir kişinin, beş kişinin, on kişinin yaptığı bir suistimal nedeniyle bütün meslek grubunu denetim yapan, e, işi de bilen, kamudan gelen bütün meslek grubunu atıyorsanız. Bu arada bir tane e, sanayici suistimal yaptıysa bütün sektörü çöpe atıyorsanız. E, herkese atın. Bu tam okulları kapatalım, milli eğitimi ne güzel yönetirim e, anlayışı. E, o zaman şimdi biz de üç tane siyasetçi yolsuzluk yaptı diye bütün siyasetçiler hırsız mı diyelim? Her zamanki gibi bitirelim. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ama en önemlisi vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Hoşçakalın efendim.